Tamam. Bak şimdi ters çevir. Dileğin kabul olmuyor. Hayır yazıyor.
Nasıl sıfırlıyoruz abi bunu?
Tut dileğini.
Ters çevir. Ters çevirip kapatıyor. Ya sürekli çevirirler yani. Ha.
Soru sor, soru sor. Mesela atıyorum bir soru sor.
Bir dilek tut ya, bir soru sor. Bir soru sor.
Ne sorayım? Şu an sor oğlum, ben ne sorayım?
Fenerbahçe'nin durumu ne olacak? <laughs>
Fenerbahçe şampiyon olur mu?
Olmaz.
Şampiyonlar Ligi'ne gidecek mi?
Tamam sen sor bak, Fenerbahçe şampiyon olacak mı de.
Olmaz.
Çevir bak şimdi.
Fenerbahçe şampiyon olacak mı?
Çevir bak.
Neymiş?
Ne diyor? Cevap belirsiz, soru sordu.
Belirsiz daha sonra. <laughs> Çok acayip bir şey ya.
Mahkeme devam ediyor ya, o yüzden.
Dur dur bir dakika.
<laughs>
Yani bunun Ali'yle de görüşmek istiyorum.
Kız arkadaşın seni aldattı diye mi sordun?
Bunu nasıl şey
Şüpheli.
Şüpheli.
yapacak?
Yok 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 sen zaten çocuklar görsünler diye çıkıyorum.
<laughs> Sorduğun şey neydi biliyor musun?
Sen Ali'yi bekle.
Hiç bak boş ver.
Senin koronanı verdiler mi?
Ha?
Şüpheli abi, yok böyle bir şey ya.
İngilizce var, Türkçe var.
He.
Yarısı İngilizce, yarısı Türkçe. Zaten numune olarak bir tanesini dışarıda tutarım şöyle.
İyi haber yolda. Dur bakayım.
Nereden buluyorsun böyle şeyleri anlamıyorum ki.
Ne bunlar?
Yok daha neler.
Ben, biz icat ettik bunu.